Şafii mezhebinin imamı ve büyük müçtehit olan İmam Şafii, ümmetin en büyük alimlerindendir. Ehli sünnet mezhepleri arasında mensubu itibariyle Hanefi mezhebinden sonra gelen mezheptir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin vefat ettiği sene dünyaya gelmiştir. İmam Şafii'nin güzel yüzlü bir kişi olduğu, sünnete uymak amacıyla saç ve sakalını kınayla boyadığı bilinmektedir. Yemin etmekten titizlikle sakınır, gecenin bir bölümünü ibadetle geçirirdi. Genç yaşta fetva ehliyeti kazanmış olmasına rağmen İmam Malik'in vefatına kadar öğrenciliğe devam etmiştir. Hocasının vefatından sonraki ilim ve fikir hayatı, Mısır öncesi ve sonrası olmak üzere iki dönemde ele alınır. Ve birinci döneme ait görüşleri mezhebi kadim veya kavli kadim, ikinci döneme ait olanlar mezhebi cedid veya kavli cedid diye anılır. Mısır öncesi dönem, Hicri yüz yetmiş dokuz ile yüz doksan dokuz yılları arasında geçen yirmi yıllık dönemdir. Bu dönem daha çok İmam Malik'in etkisi altında geçmiştir. Mısır sonrası dönem ise İmam Şafii'nin görüşlerinde bazı değişikliklerin olduğu dönemdir. Mısır'a gidişinin hemen öncesinde İmam Şafii'nin zihni o zamana kadar benimsediği İmam Malik'in fıkhına yönelik eleştirilerle meşguldü. Hem ehli hadisi hem ehli re'yi ve yaklaşımlarını yeterince tanımış, bunların güçlü ve zayıf yanlarını öğrenmiş bulunan İmam Şafii, Mısır'a vardığında iki kesimin anlayışlarını tarafsız bir şekilde değerlendirebilme imkanını elde etmiştir. Daha önce Hanefilere karşı İmam Malik'i savunma konumunda kalan İmam Şafii, Mısır'da böyle bir ihtiyaç hissetmediğinden kendi özgün çizgisini tesis etmeye koyulmuştur. Mısır'da mezhebi cedid çerçevesindeki görüşlerini ifade ederken İmam Şafii, önceki görüşlerini yer yer terk ettiğini, nihai anlayışını artık bu yeni dönemdeki görüşlerinin oluşturduğunu bizzat söylemiştir.
İmam Şafii'nin fıkıh birikimi büyük oranda bizzat kaleme aldığı, kısmen de talebelerine yazdırdığı eserler yoluyla gelmiştir. Bugün İmam Şafii'ye nispet edilen eserler Kavli Cedid dönemine aittir. Bu eserlerin en meşhurları mezhebin ana kaynağını oluşturan El-Ümm ve İmam Şafii'nin fıkıh usulüne dair görüşlerini ihtiva eden Er-Risale'dir. İmam Şafii, Hicri iki yüz dört, miladi sekiz yüz yirmi yılında Mısır'da vefat etti. Kahire'de defnedildi. Halife Memun, İmam Şafii'yi Mısır kadısı yapmak isteyince onun, "Allah'ım, dinim, dünyam ve akibetim için bu görev hayırlı olacaksa nasip eyle, değilse canımı al" şeklinde dua ettiği ve üç gün geçmeden vefat ettiği rivayet edilmiştir. Allah İmam Şafii Hazretlerinden ve o yolda gidenlerden razı olsun.